Bir Dilek Tarot'a hoş geldin. E, aklındaki kişiyle bilmen gerekenlere niyet ederek bir açılım yapacağım arkadaşlar. Şöyle kısa bir açılım olacak. E, aklındaki kişiyle bilmen gereken her ne var ise, e, genel olarak ne var ise onlara niyet ederek soracağım. Sen de aklındaki kişiyi lütfen düşünerek, odaklanarak enerjin şöyle bir bütünleşsin kartlarımla. Ben niyetimi aldım. Ee, abone olup beğenen, yorum yazan herkes niyetime dahil olsun. Ve aklımdaki kişi ile bilmem gereken neler var diyorum. Birlikte veya ayrı, evli, sevgililik, işte her neyse durumunuz, ilişkiniz, her neyse arkadaşlar, ona niyet ederek soruyorum. Her türlü izleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi ile ilgili tüm gerçekler, tüm sırlar nedir diyorum. Bilmeniz gerekenler nedir? Ben e, bağımsızlığı tercih ediyorum dedi. Bağlanma korkularım var dedi arkadaşlar. E, net ve e, isabetli kararlar almak istiyorum. Bu sebepten dolayı şu an için e, bağımsız olmayı tercih ediyorum dedi. Yani bir bağlanmakla ilgili e, bir sorunu olabilir. Bağlanmak istemediği bir süreç. Ben dedi e, bu, bu duruma gelene kadar ben e, birçok kişiyi arkamda bıraktım. Birçok kişiyi kırıp döktüm. Birçok kişi arkamdan e, ağlamış, üzülmüş olabilir benimle ilgili dedi. Bu başarıyı elde etmek için fazlasıyla kişinin canını yakmış olabilirim de dedi. Bu yüzden artık bağlanmak istemiyorum. Ben yalnız tek başıma hedef odaklı ilerlemek istiyorum dedi. Yani net kararlar vermek istiyorum ve bana engel olunsun istemiyorum dedi. Çok enteresan çünkü e, madde dünyasında hakimiyet kurmak istiyor. Yani fazlasıyla işleriyle alakalı e, yükseliş peşinde arkadaşlar. Hayatında kimseyi istemediği bir sürece girmiş. Yani tek başıma olmalıyım ki beni yolumdan alıkoyan kimse olmasın diyor. Fakat yine de memnuniyetsiz olarak çıktı. Yaptığı işlerden de memnun değil. Kırıp döktüğü kişilerden, üzdüğü kişilerle ilgili de bir memnuniyetsizlik var. Yaşattığı her şeyle ilgili tabii ki o da bundan memnun değil. Fakat olması gereken bu dercesine hala ısrarlı bir şekilde e, kazanç elde etmeye çalıştığı bir sürece girmiş.
Ya daha çok maddiyatla ilgili bazı planları var ve kimse ona engel olsun, ayak bağı olsun istemiyor gibi. Bununla ilgili de kaygıları var arkadaşlar. Kaygılı bir sürece, huzursuz olduğu bir sürece geçmiş. Fakat dedi ki, bakın gereksiz endişe yaptığını gösteren bir kart çıktı. Burada bakın güneş kartı çıktı. Yani aslında e, her şey aydınlığa doğru gidecek onunla ilgili. Evet, yani işlerinde bir başarı, yani iradesi, bu netliği ve kararlılığı sayesinde bir başarı elde edecek ve e, istediği şeye kavuşacak olarak çıktı. Ama dengede durması gereken bir dönem, dengeli tutması gereken bir ilişki dedi sonrasında. Aklınızdaki kişiyle bilmeniz gereken şey arkadaşlar, e, bu kişi en başta hayatına birisini istemiyor çünkü dengeyi tutturamayacağını düşünüyor. Çok çalışmam gerek, e, çok kazanmam gerek ve e, sana zaman ayıramam, sana vakit ayıramam bu süreçte diyor. Fakat ben diyor bir şeyler kazandıktan sonra, işimi yoluna koyduktan sonra artık dengeyi kurabilir, dengeye gelebilir ve ondan sonrasında şöyle aşka, meşke, sevgililiğe, işte e, birlikteliğe hazır olabilirim diyor. Şu an için sana vakit ayıramam dedi. Ve burada e, bir kıtlık bilinci yaşadığı bir süreç geçirmiş arkadaşlar. Bakın, yokluktan gelen bir kişi olabilir, yoksul, yoksulluk yaşamış bir kişi olabilir, kıtlık bilincinde olan bir kişi olabilir ve bu yüzden de işiyle alakalı sürekli sıkı tutması gereken e, bazı durumlar söz konusu olabilir. Hani ben tekrar e, bu yoksulluğu yaşamak istemiyorum, ben tekrar bu duruma düşmek istemiyorum, e, tekrar yoklukla sınanmak istemiyorum, bu sebepten dolayı da işlerimi garantiye almalıyım diyor. E, bildiğim şeyler bunlar, benim bildiğim, e, savunduğum konular bunlar. Ben bu fikrimden, bu düşüncemden dönmem. Beni böyle kabul ediyorsan edersin. Ben kazanmalıyım. Benim için e, maddiyat, para çok önemli, çok kıymetli. Çünkü ben bunun yokluğunu zamanında yaşadım ve bununla ilgili bir uyanış yaşadım. Artık hayat felsefem, e, dengem bu şekilde dedi arkadaşlar. Yani bu kişi biraz e, sıkıntılı bir süreç geçirdiği için bu duruma gelmiş. Yani kendisi yokluk yaşadığı için belki de e, Çok sıkıntı çektiği için parayla ilgili yaşadığı sorunlarla belki de çocukluktan kalma bir şey olabilir. Yani aileden gelen bir durum olabilir ve kendine bir hedef belirlemiş ve bu hedefe ilerlerken kimsenin onu alıkoymasını istemiyor. Fakat diyor ki ben diyor bir başarı elde ettikten sonra, e, güvencem olduktan sonra, artık bir yere gelebildikten sonra, sağlam bir koltuğa geçtikten sonra bir denge, bir birliktelik, ciddi bir birliktelik belki de yaşayabilirim ve burada yaşadığım uyanış, burada yaşadığım bu denge ile olan e, farkındalığım artacak ve ben artık ilerleyebileceğim diyor. Yani şöyle bir araba kartı çıktı. Ben artık ilerleyebilirim. E, umutsuz anlardan da çıkıyorum. İç sesime de güvenerek artık e, birlikteliğe hazır olabilirim diyor. Yani bilmeniz gereken, belki de hayatınızda böyle biri varsa, sizinle ilgili biraz kararsızsa, ilerleyemiyorsa belki de nedeni bu olabilir. Şöyle bir düşünün, taşının bakalım arkadaşlar. Çünkü bu kişi e, maddiyata önem veren bir kişi. Yani işini sağlama almaya çalışan bir kişi. Kendisi belki de zaman ayıramayacağı için size, belki de siz de e, oradan şikayetçi olduğunuz için de kartlara bu şekilde yansımış olabilir. Bu kişi yeni bir araba alacak olabilir. E, araba ile ilgili bazı işler yapacak olabilir. Bu kişi e, ilerleme konusunda da artık hedef belirlemiş. Nereye gideceğiyle ilgili e, bir yön belirlemiş ve bu hedefe doğru da gidiyor olabilir veya kendi iş yerini kuracak da olabilir arkadaşlar, elde ettiği kazançlarla. Ve aşıklar kartı çıktı. Ben ilerledikten sonra, ben hedefime ulaştıktan sonra artık seninle olabilirim dedi. Yani belki de e, kendi işini kuracak olan arkadaşlarım için böyle olabilir. Çünkü kendi işini kurduktan sonra, başında durup işte çalışanları da olduktan sonra belki de artık size daha fazla zaman ayırabilir ve güvenceye aldığı bazı e, maddi anlamda kendini güvenceye aldığı şeyler sonucunda artık diyor ki tamam hazırım, artık e, zamanım var, artık seninle birlikte olabilirim, artık hayatımda aşk da olsun, ciddi bir ilişkide olsun diyor arkadaşlar aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Burada e, ben diyor zekamla hareket ederim, ben biraz mantık insanıyım diyor. Evet duygularım var, evet e, hislerim var, evet seviyorum, evet aşk var, fakat Ben diyor işlerimle alakalı hür olmalıyım. İşlerimle alakalı bana yine de ayak bağı olmaman gerek diyor. Benim her şeyden önce işim gelir çünkü benim yaşantım, geçmişim sıkıntılarla dolu ve ben bunu tekrar göze alamam ve aile kurduğumda aileme de bunları yaşatamam diyen bir kişi. Yani aslında zekasını fazlaca kullanan, zeki, mantıklı, e, ilerleyen bir kişi olarak çıktı. Ben diyor çok zorluklardan geçtim. Bakın ben çok zorlu yollardan geçtim. Ben buralara gelene kadar neler çektim, neler yaşadım. Şimdi bir anda vazgeçemem, bir anda bırakamam. Ben bunun için çok emek verdim diyor arkadaşlar. Yani e, bekleyen kişiler varsa, evet bu kişi işlerini yoluna koyduktan sonra e, aşk ile ilgili, birliktelik ile ilgili ciddi düşünebilir arkadaşlar. Fakat e, hala birlikte olmayanlar için veya sabırsız bir enerjide olanlar için e, bu süreç sizin için biraz uzun gelebilir. E, birlikte olup bu durumu yaşayan arkadaşlarım ise sizin için de şöyle söyleyebilirim. E, bu durum geçici olacak. Sabrederseniz e, bu kişi işlerini yoluna koyacak ve her şey onun için. Bakın zaten burada güneş kartı da şöyle doğdu onun üzerine. Yani işleri yolunda gidecek ve şanslı bir dönem. Bakın burada ilahi sistem tarafından da artık e, desteklendiği bir sürece geçiyor. İsteklerine kavuşmuş olarak bulacak kendini. Yani yaptığı yatırımlar, yaptığı işler e, ve böyle burada belki de işlerle alakalı ikiye böldüğü bazı şeyler olabilir veya yatırımlarını ikiye bölmüş olabilir. Yatırımın yarısını bir yere, yarısını başka bir yere yapmış olabilir. Yani bununla ilgili diyor ki ben diyor bunları yoluna koyduktan sonra seninle artık ilgilenebilirim. Sen hayatımda yoksun demiyorum, sen hayatımda varsın. Evet bir yerde varsın fakat şu an için önceliğim işim diyor, kariyerim diyor arkadaşlar. Yani eğer bekleyebilirseniz, sabırlı olabilirseniz bu kişi sizinle ilgili bakın güzel şeyler düşünüyor olarak çıktı. Yani aşıklar kartı çıktı. Ama seni de mutlu etmek istiyorum. Sana da şöyle kanatlarını takmak istiyorum. Bu da sadece bu devirde parayla oluyor dedi. Yani e, aşk karın doyurmuyor. Bir şeylerin de olması gerek. Bunun için de ben varım. Ben çalışacağım, kazanacağım, ben yapacağım. Sen beni beklersen her şey güzele doğru gidecek dedi arkadaşlar. Evet, bir de şuradan soralım bakalım. Sizinle ilgili gelecekte neler mümkün diyelim. Gelecekte sizinle ilgili bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili neler mümkün diyelim.
Bilinmeyen geçmiş yaşam. Evet arkadaşlar, bu kişi geçmiş yaşamında işte çektiği bu sıkıntılar yüzünden bu hale gelmiş fakat sizinle ilgili bakın ne düşünüyor? Evlilik olarak çıktı. Yani e, sizinle ilgili düşüncesi evlilik fakat geçmişten getirdiği e, bu sıkıntılı süreç, bu e, kıtlık bilinci ve e, maddeye olan işte paraya, maddiyata verdiği değer bu sebepten çok yüksek olarak çıkıyor. Fakat yani şöyle bir evlilik de düşünüyor. Ancak öncesinde mantıklı düşündüğü için öncesinde diyor ki ben önce çalışıp kazanmalıyım. Temeli sağlam bir ilişki istiyorum. Sağlam temeller üzerine kurulsun. Ondan sonra evlilik, çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum dedi. Şöyle işlerim önce otursun diyor arkadaşlar. Sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor. Evlilik için güçlü bir çaba e, sarf etmesini sağlıyor ve ona ilham veriyorsunuz dedi. Yani belki de bütün bunları sizinle birlikte olup sizinle evlenebilmek için yapıyordu olabilir arkadaşlar. Evet. Yani yaptığı şey her neyse biraz sizi düşünerek sizinle ilgili hayaller kurduğu için de yapıyor olabilir. Gayet mantıklı, gayet zeki, gayet hedef odaklı ilerleyen bir kişi olarak çıktı. Burada arabayla ilgili evet ya ilerlemek, hedef odaklı ilerlemek veya bir araba değişikliği, yeni bir araç, yeni bir mal, yeni bir mülk edinme olabilir. Veya yaptığı işler araba ile ilgili olabilir. Araba alımı, satımı, galeri vesaire gibi bu tarz işlerde olabilir. Veya yatırımını ikiye böldüğü durum her neyse bunlardan bir tanesi işte bu konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Bu şekilde çıktı. Evet, aklınızdaki kişiyle bilmeniz gerekenler bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bu kişinin biraz e, geçmişte yaşadığı sıkıntılar her neyse biraz maddiyata dayalı olarak gördüm ben. Kartlara yansıyan bu. Ve sizinle ilgili de aslında düşüncelerinde çok ciddi olduğu fakat mantıklı bir süreçten geçmesi gerektiğini, evlilik hayali var ise de bir şeyleri önce maddi boyutta yoluna koyması gerektiğini söyledi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.